Tek yapmanız gereken artık bu jetpack'i göğsü kısmına yerleştirmeniz olacaktır. Ve sonrasında artık sırtımda bu jetpack. Peki nasıl kullanıyorum? Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zamanki gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Geçmeden önce eğer sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videolarını seviyorsanız bana destek olmak adına kanalıma abone olmanız yeterli. Topluluktan hangi modu istediğinizi sormuştum ve sizler en çok 74 oyla yaklaşık olarak jetpack modunu seçtiniz. Ve ben de şu anda bu konuyu çekmekteyim. Bu videoda jetpack ile ilgili birçok farklı detaya iniyor olacağız ve bunların yakıtı olsun birçok farklı detayda bu modda bulunuyor ayrıca. Tüm yapımlar bu videoda olacağı gibi tabi buna başlamadan önce benden çekmek istediğiniz modlar varsa yorumlarda bunları da yazın. Kısa süreliğine indirmeyi göstermek için videoyu bölüyorum. Videonun altındaki linkten direkt benim siteme yönlendireceksiniz. Fakat şu anda link değişmiş değil. Yavaş siteye taşınacak. İnternette illaki linke tıklamanıza da gerek yok. youtubekardeşler.net yazarak da siteme ulaşıp modları indirebilirsiniz. Örneğin X-Ray modu. X-Ray modunu indirmek için burada sayfanın altında bulunan indirme butonuna gelmek gerekiyor. Sonrasında burada indir download tuşunu seçiyorsunuz. Buradaki bağlantıda bu sayfa sadece şu anda karşınıza gelecek. Buradaki uyarıları kapatıyorsunuz. Sonrasında 5 saniyelik süre zaten dolmuş oluyor. Sonrasında devam ete tıklıyorsunuz. Devam etten sonra herhangi bir reklam gelirse burayı da kapatıyorsunuz. Sekmelerden sildikten sonra indirme sayfası artık karşınızda. Buradan modu indirebilirsiniz. Android'lerde direkt indirme başlatıldıktan sonra bildirime dokunduğunuzda ya da Minecraft gelecektir ya da
Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
iOS için de indire bastıktan sonra burada bulunan şurada aç butonuna basıyorsunuz. Sonra bu eklentiyi açıklamada bulunan Copy to Documents yani Documents uygulamasını indiriyorsunuz. Copy to Documents dediğinizde ise sizi direkt bu sayfaya atıyor ve buradan Open in Another App yani farklı bir uygulamayla aça basarak da Minecraft'ı seçmeniz yeterli olacak açılan pencerede.
Denemelerde de burada bulunan özellikleri açmanız yeterli olacak. Son olarak da davranış paketinden bu eklentiyi etkinleştiriyorsunuz. Minecraft'ta uçmak için genellikle bizler pelerin kullanırız. Ancak artık bu eklenti bu ihtiyacımızı ortadan kaldırarak bize birçok farklı yapıma sahip olan bu jetpack'i vermekte. Evet, birçok farklı yapım, çünkü bu eklentinin sunmuş olduğu bu jetpack'i yaratıcı modda kolaylıkla kullanabilirsiniz ancak bunu eğer ki hayatta kalma modunda yapmak isterseniz birçok farklı yapıma ihtiyacınız olacak. Başlamadan önce tabii ki bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm çünkü izlemezseniz birçok farklı yapımı ve özelliği kaçıracaksınız. Modumuzda bulunan tüm eşyalar da yine burada arama menüsünde bulunabilir. Yani hepsi menüsünde bulunacaktırlar. Burada bulabildiğiniz gibi yine slash function komutunu kullanarak bazı komutlara erişebiliyorsunuz. Ancak ben bu komutları fazla araştırmadım ama yine de söylemiş olayım. Hayatta kalma modu için bazı parçalarla başlıyoruz önce. İtici parçası. İtici parçası için ise burada görüldüğü gibi demiri, sarı boyayı ve burada yine siyah boyayı kullanıyorsunuz. İtici parçayı elde ettikten sonra burada diğer bir parçamız yakıt tankını elde etmeniz gerekiyor. Yakıt tankı da bu şekilde yapılıyor. Ama ortasındaki bu yakıt şişesini yapımı aslında biraz daha zor. Bu yakıt şişesini yapmanız gerekiyor. Yoksa bu yakıt tankını elde edemezsiniz. Bunu yapmak içinse ne yapıyorsunuz? Tabii ki dünyanızda karşınıza çıkabilecek petrol yataklarını bulmanız gerekiyor. Genellikle çöl biyomlarında böyle bataklıklar bulabilirsiniz. Zaten ben ekstra bir görsel olarak da bunu daha iyi betimleyebileceğim. Çöllerde yaklaşık olarak 1 veya 3 arasında bu kuyularla karşılaşıyorsunuz. Sonrasında içerisindeki bu petrol bloğunu ve toprağını buluyorsunuz. Petrol bloğu daha önemli. Ancak yine de burada katılaşmış toprak da sunuyor bunun içinde. Ama şunu söyleyeyim ki bu petrolleri kazarken de dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü çok yapışkan bir yüzeye sahipler ve bataklık gibi düşünebilirsiniz. Yani kazarken biraz daha hızlı olmanız gerekiyor, yoksa bloğa batabileceksiniz. Bu blok şu anda dekorasyon amaçlı ama sağdaki şu an bizim işimize yarayacak. Herhangi bir kazmayla kazdığınızda ise size bu parçayı verecek. Ve bu parçayı elde ettikten sonra da simya standına geliyorsunuz ve burada da 3 tane su şişesi bulmanız gerekiyor ve onları alta koyuyorsunuz. İlk önce yakıtı yerleştirdim ve sonra burada sularımı yerleştiriyorum. Üçünü koydum ve az önce burada almış olduğum petrol bloğundan kazarak almış olduğum bu katılaşmış toprak bloğunu elde etmem gerekiyor ve üzerine koymam gerekiyor. Sonrasında çekim işlemine, kaynatma işlemine başlıyorum ve bu süre bitene kadar bekliyorsunuz. İşlem bittiğinde bu şekilde 3 tane farklı şişede yakıt kazanmış oluyorsunuz. Yani yakıt bittiğinde 3 kere doldurabilme şansına sahipsiniz. Bunu içebiliyorsunuz ancak size mide bulantısı verebilir. Yani tehlikeli bir içecek. Yine de içmeniz mümkün tabii ki ama içmenizi pek de tavsiye etmiyorum. Zaten içmek için değil, bunu farklı amaçlarla şu anda kullanacağız. Zaten az sonra göreceksiniz. Fakat bundan önce yine modun sunmuş olduğu ve yapımını gösterdiğimiz yakıt tankı da aynı şekilde içilebiliyor. Bomba niyetine kullanılabiliyor. Yani eğer ki siz bunu yere fırlatabilirsiniz bir kartopu gibi. Ama fırlatırsanız hasar verecektir. Yani patlayıcı bir madde. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra artık biraz daha rahattasınız. Çünkü neredeyse çok az bir işlemeniz kaldı jetpack için. Burada artık jetpack'in boş halini yapıyoruz. Bunu yapmak için ekrandaki gibi bu yapımları Eşya yapma masasında uyguluyorsunuz. Boş jetpack'i aldıktan sonra da artık elimize bu şekilde kırmızı yanan bir jetpack veriliyor ve bunu artık modun sunmuş olduğu bu jetpack standına yerleştirmeniz gerekiyor. Jetpack standını da burada siyah boya, redstone, demir ve beyaz betondan yapıyorsunuz. Şimdi bunu da yere koyduk ve artık jetpack'imize tıklamamız gerekiyor. Ve üzerine bir kere dokunduğumuzda bu simya standına benzer standa bunu artık standa yerleştiriyor. Sonra artık burada elde ettiğimiz yakıtı doldurmak için üzerine bir kere daha dokunuyorsunuz. Ve dokunduktan sonra bize ufak bir ses efektiyle yeşil yanana kadar bekletecektir. Yeşil ibaresini gördükten sonra da bir kere dokunduğunuzda artık dolu bir jetpack'e sahip oluyorsunuz. Yani yakıt kullanılabilir durumda. Tek yapmanız gereken artık bu jetpack'i göğsü kısmına yerleştirmeniz olacaktır. Ve sonrasında artık sırtımda bu jetpack. Peki nasıl kullanıyorum? Eğer Windows 10 Edition'daysanız tek yapmanız gereken uçabilmek için, havalanmak için boşluk tuşuna basmak olacaktır. Yani basılı tutmak. Basılı tuttuğunuzda bakın hemen alt tarafta yakıtımızın yüzdesi ve sağ tarafta da uçma efektlerimiz bulunuyor. Uçarken aynı anda tabii ki mobil kumandanızı kontrol edebiliyorsunuz. Yani ileri geri ve sağ sol tuşlarıyla iki dokunmatiği aynı anda kullanmanız mümkün. Tabii Windows 10 Edition içinse bu yön tuşlarıyla olacaktır klavyedeki. Yakıt bittiğinde ise 3 tane şişe elde etmiştik biliyorsunuz ve bunlardan bir tanesini şu anda bu jetpack'e doldurduk. Ama tabii ki bittiğinde yine 2 tane jetpack'imizin yakıtı elimizde olmuş olacak ve tekrardan kullanıma devam edebileceksiniz. Bu jetpack'imizin herhangi bir fiziksel olarak dayanıklılığı yok, yani hasar almıyor ama dediğimiz gibi yakıtı aslında onun bir gücü diyebilirim. Ve bize sağladığı ekstra 3 tane zırh barını da görüyorsunuz tekil olarak. Evet, bu mod da bu şekildeydi. Peki bu jetpack eklentisi hakkında ve yapımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlara belirtin. Sadece bu mod değil, sağ taraftan çıkan karttan kanalda incelemiş olduğum jetpack modlarına da gidebilir ve izleyebilirsiniz. Belki onları bu moddan daha çok beğenirsiniz. Sen de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsan ayrıca kanalıma destek olmak adına kanalıma abone olman yeterli olacaktır. O zaman diğer modlarda